Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Bugün yine sizlerle çiçek sever arkadaşımızın evindeyiz. Vahide Hanım'ın çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Size hepsini tek tek göstereceğim. Bu balkonda var, diğer balkonda var ve oturma odasında da yine salon bitkilerimiz var. Videomu da izleyip beğendikten sonra abone olursanız ve yorum yaparsanız ve beğeni de bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Video izlemeye devam. Balkondan başlayalım arkadaşlar. Şuradan başlayacağım size. Buraya Vahide Hanım e, tohum ekmiş ve tohumlar yeşermeye başlamış. Bunlar ne tohumu diye soralım bakalım kendisine.
Yıldız çiçeği tohumu.
Yıldız çiçeği. Bunlar yıldız çiçeği tohumlarıymış arkadaşlar. Sağlıkla büyüsünler inşallah. Şurada da telgraflarımız var. Zebra, zebra telgraf dikmiş. Şöyle sardunyalara gelelim. Coşmuşlar. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da güzel açmışlar. Ve tomurcuklar da geliyor, yeni yeni açmaya başlıyorlar. Çok da sağlıklı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Maşallah çok güzel. Burada da yine aynı renk. Büyük ihtimal bunları da kendisi şitilleyip büyütmüş. Belli zaten. Öyle değil mi?
dört beş senelik onlar.
dört beş senelik. Maşallah dört beş senelikmiş bunlar. Şöyle de yakınlaştırayım size. Çok da güzel bir şekilde açmaya devam ediyorlar. Şöyle devam edelim. Burada mor telgraf var. Telgraf çiçeğimiz. Şurada yine bir tane beyaz sardunyamız var. Şurada yine kıpkırmızı bir sardunyamız var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Sardunyalarına bayıldım. Harika bakmış. Hepsi de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çiçeklenmiş ve hepsi renk renk. Şu da pembeliymiş. Ebruli pembeli. Şu da koyu pembeli. Bu da çok güzel. Bu da arkadaşlar toz pembesi. Belki kameralarda tam çıkmayacak ama mükemmel bir rengi var. Şöyle de yakınlaştırayım.
Şunla o özel tür. Şunla o özel tür.
Bunlar özel tür mü? Arkadaşlar şuradaki bir önceki çektiğimle buradaki çektiğim özel türmüş ve yapraklarına bakar mısınız? Zaten yaprak formatından belli, çiçeği de çok güzel. Mükemmel bir şekilde de açmışlar. Şöyle ceylan gözleriyle devam edelim. Ceylan gözleri ben çok seviyorum. Özellikle şu çiçeklerinin şu orta kısımlarındaki işçiliğe bayılıyorum. Renk tonlarına. Yaradan ne güzel bir renk vermiş bunlara. Harikalar. Bunlar da arkadaşlar ceylan gözleri. Ceylan gözü sardunyalarımız. Şöyle yakından da göstereyim mi size? Karınca dostlarımız da var burada, geziniyorlar. Karıncalar da gelmiş. Ay çok güzel, muhteşem renkleri. Harika açmışlar. Şöyle yine göstereyim.
Vahide Hanım e, sardunyaları çok seviyor belli. Çok da güzel bakmış. Hep görüyorsunuz arkadaşlar, sardunya türlerimiz var. Şurada da bir tane sukulent türümüz var.
Geçen kış üretim yaptıklarım onlar.
Geçen
Buradakiler hep Ekim'de yedeklediklerim.
buraya yakınlaş söyle canım.
Şunlar hep yedeklediklerim bunlar.
Evet, geçen seneden bu sene Ekim ayında ha, çoğalttıkları.
Geçen sene Ekim ayında yedeklediklerim.
Zaten renkleri fark ediyorsanız arkadaşlar aynı ve üretime geçirmiş. Şimdi arkada da var, göstereceğim yeni üretime geçirdikleri. Ama arkadaşlar şuradaki sukulentin ismini bilenler yazabilir. Ben çünkü sukulentlerin isimlerini pek bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar burada da biberiye bitkimiz var.
Karanlık çekiyor.
Karanlık mı çekiyor?
Hı hı.
Ne yapalım? Nasıl aydınlatalım?
Nasıl aydınlatalım? Aydınlatmanın bir yolu yok.
Yok, o zaman böyle çekeceğiz.
Öyle çekelim.
Tamam. Burada da arkadaşlar krizantem var. Meryem de karanlık çıkıyor diyor. Nasıl aydınlatalım diyor. Bize yardımcı olmaya çalıştı. Burada da krizantem çiçeğimiz var. Şurada da bir tane krizantemimiz var. Buradaki de biberiyemiz. Arkadaşlar burada da bakın Vahide Hanım'ın yine üretime geçirdiği sardunyaları var. Maşallah sardunyalardan çok iyi anladığı belli. Bunları da dikmiş, bunlar da tutmuş durumda. Burada da Meryem var. Kızı Meryem. Merhaba Meryem.
Evet, merhaba.
Ee, bu çiçekleri kim dikti?
Annem dikti.
Annen dikti. Sen de yardımcı oldun mu?
Hı hı. Toprağıyla biraz oynadım ama.
Toprağıyla mı oynadın?
Hı hı.
İyi yapmışsın. Kanalımıza ne diyoruz biz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapı kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, duydunuz arkadaşlar, Meryem'i kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, buradaki çiçekler de tamam. Diğer balkona geçelim. Bu balkondaki çiçekleri de size şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada kalanşolarımız var.
Bu, bunu, bu,
Burada yine bir kalanşomuz var.
bu,
Şurada kıpkırmızı açmış bir kalanşomuz var. Kalanşolar da gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Şurada da turuncu renk bir kalanşomuz var. Şunlar da arkadaşlar Vahide Hanım yeni şitillemiş. Bunlar da yeni şitilimiz. Şu da yılbaşı çiçeği. Buraya da bir yılbaşı çiçeği şitillemiş. Şöyle yine yeni diktiklerinden. Şu yerlinin yerlisi dediğim dikenler tacı arkadaşlar.
Dikenler tacı,
Şuraya bir ceylan gözü dikmiş.
evet, ceylan gözü, sardunya,
Şurada yine bir sardunyamız var. Bu da yine çok güzel bir şekilde açmaya devam ediyor. Şunları da yine yeni dikim yapmış.
dikenler tacı,
Bunlar da inşallah sağlıkla büyüsünler.
ceylan gözü, sardunya,
Meryem de ne güzel anlatıyor. Neymiş? Ceylan gözü, sardunya. Değil mi?
dikender tacı, ceylan gözü, sardunya.
Dikenler tacı. Evet.
Bak bu, bu ve bu, buna, buna, bu da kalaş ama benim.
Kalanşo. Senin.
Ya.
Ama ben dikmedim. Normalde annem dikti.
Evet. Evet arkadaşlar, içerideki bitkileri de size gösterelim.
Kocaman bir yapraklı da
Arkadaşlar şuradan başlayayım size. Şurada yeni dikilmiş olan yelken çiçeği var. Bu da sağlıkla büyüsün inşallah. Şuradaki de yeni dikim. Bunu da seralama yöntemiyle dikmiş aslında. Bu da şefler arkadaşlar.
çiçeğini gelin.
Şurada aşk merdiveni var. Şurada mum çiçeğimiz, hoyamız var. Bunlar da yeni dikim arkadaşlar. Birkaç tane dikmiş gördüğünüz gibi. Şurada esas mum çiçeğinin, hoyanın daha büyüğü var. Çok güzel bir şekilde büyümeye başlamış bu da.
Öyle bir yapmasını da dikebilirsin.
Şurada da arkadaşlar patos sarmaşığımız var. Esas büyük patos sarmaşığı ama burada şöyle göstereyim size, kocaman. Bu çok uzayınca bundan tekrar şitilleyip buraya yeni bir saksıyla yedeklemiş Vahide Hanım. Şöyle geçelim, size şuradaki barış çiçeğini de göstermek istiyorum. Geçmiş videolarda Zeynep Hanım'ın barış çiçeğinin aynısı arkadaşlar. Şu iri yapraklı olan kocaman yaprakları var ve şu an çiçekleniyor. Bunun çiçekleri de kocaman ve mis gibi kokusu olan bir bitki bu da arkadaşlar. Bu da sağlıklı büyüsün, bol çiçekli olsun inşallah. Arkadaşlar Vahide Hanım'a özellikle bunlar nasıl bu kadar tomurcuklu ve nasıl böyle coşkulu bir şekilde açtı diye sordum aslında. Bana bahsetti ama şimdi kendisinden de duymanızı istiyorum. Evet, ne oldu da bunlar böyle bu kadar tomurcuk verdi?
Yumurta kabuklarını kullanıyorum. Sabahleyin yıkayıp e, suyun içine attığım yumurta kabuklarını, suyunu bunlara veriyorum.
Hı hı.
Topraklarında da yumurta kabukları var. Muz kabuğu, suyu gene toprağına da katıyorum.
Hı hı.
Çayımın tilfini çöpe atmam. İçlerine koyarım. Kahve tilfi.
Evet.
Bu şekilde.
Arkadaşlar duydunuz. Aslında bunları coşturan e, yumurtanın e, kabuğuymuş ve suyunu kullanıyormuş. Çayın tilfini de aslında topraklarına karıştırıyormuş. Ama toprağa da e, onu da söyledi, koyun gübresi var. Biz daha önce konuştuğumuzda da bahsetti.
Evet, koyun gübresi var.
Hep söylüyorum size, mutlaka topraklarınıza e, vitamin olarak koyun gübresiyle destekleyin arkadaşlar. Evet, nasıl böyle coşkulu açtığını da bizzat kendisinden duydunuz. Arkadaşlar gelelim hediye bölümüne. Burada hoya var, mum çiçeği. Şöyle göstereyim, saksısında iki kök. Şuraya sakız sardunya koydum. İyi ki sakız sardunya koymuşum. Çünkü Vahide Hanım'da diğer sardunyalardan vardı, sakız yoktu. Bundan da böyle iki renk, iki dal koydum. Şurada yakutumuz var. Yakut kolyesi çiçeğimiz. Şurada da bir gecelik gelin bitkimiz var. Bunların nasıl dikileceğini şimdi Vahide Hanım'a anlatacağım. Burada mine çiçeklerimiz var. Şurada da arkadaşlar begonvil koydum. Begonvili seviyormuş kendisi. Ben de suda köklendirmiştim. Kendisine iki dal koydum. Bunlar da sağlıkla büyüsünler. Şurada da benim şu ünlü yaprak güzelim var. Onlardan koydum. Şu an sıcaktan soldular. Şurada bir tane dua çiçeği dalı var. Şurada da yine bir telgraf çiçeği koydum.
Evet, benim e, hediyelerim bunlar. Vahide Hanım da sağ olsun bir şey e, istemedim ama bana yine de hediyeler hazırlamış böyle. Çok güzel bir sardunya. Rengini de çok beğendim. Şurada da yine bir ceylan gözü sardunya dikmiş bana sağ olsun, köklendirmiş. İki saksı da bana bu güzelleri verdi. Teşekkür ediyorum kendisine.
Sağlıkla büyüt inşallah.
Çok sağ ol canım. Seninkiler de sağlıkla büyüsünler, çiçekli olsunlar. Arkadaşlar, Vahide Hanım bize bol köpüklü bir de kahve yaptı. Burada da ne var Meryemcim?
Çikolata.
Neymiş bu çikolatalar?
Çakıl taşı yani direkt taş.
Taş, taş mı yiyeceğiz?
Hı hı.
<laughs> Taş yiyecekmişiz arkadaşlar. Evet, biz kahvelerimizi içelim, çiçek sohbetimize devam edelim. Bir çiçek severler videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Vahide Hanım'ın size birbirinden güzel çiçeklerini gösterdim. Vahide Hanım bunların nasıl böyle tomurcukta olduğu hakkında da size bilgi verdi. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günler dileriz.